Yecüc, Mecüc, Deccal. Bir defa şunu söyleyeyim. Bunlar eğer kıyametin alameti gibi sunuluyorlarsa en baştan ilan edeyim ki kıyametin alameti filan yok. Kıyametin bütün alametleri gelmiştir. En son alamet Hz.muhammed ve Kur'an-ı Kerim'dir. Onların gelmiş olmasıyla başka alamet yok. Artık kıyametin aniden kopuşu vardır. Bu meseleyi alamet üzerinden yürütmeye çalışanlar alametler, o kadar alametler yazıyorlar ki Kur'an'dan daha kalabalık kitap yazıyor yani. Kur'an'dan daha kalın kitap yazıyor kıyamet alametleri diye. Oysa Muhammed Suresi 18. ayet gayet açık. Bütün alametler gelmiş bitmiştir. Allah bunun kıyametin son saatin vaktini peygamberimize bildirmediğini ilan ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Bu programların birinde bunu detaylı bir şekilde işlemiştim, hatırlayacaksınız. Ve aniden geleceği için de aniden gelecek olan bir olayın alametinin olamayacağını unutmamak gerekir. Peki Deccal nedir? Bir defa Deccal Kur'ani bir kavram değildir. En baştan bunu söyleyeyim. Deccal'le alakalı anlatılan şeyler hiçbir şekilde Kur'an'dan referans almaz. Peki Yecüc Mecüc? Yecüc Mecüc Kur'an-ı Kerim'de geçer. Geçtiği yerlerin biri son saatle ilişkili bir bağlamdır. Enbiya suresi 96. ayette hatta izâ futihat Ye'cucu ve Me'cuc, Yecüc ve Mecüc'ün önünün açıldığı ve hum min kulli hadebin yensilun, her bir tepeden akın etmeye başladıkları zaman vakterabel vaadul hakku, işte o zaman gerçek vaat yani kıyamet yaklaşmış ve artık son saat gerçekleşmek üzeredir diye ifade ediyor Allahu Teala. Bu bir Enbiya 96'da geçiyor. Bir de Kehf suresinde geçiyor. Kehf suresinde geçen de hangi ayetti hemen söylüyorum size. 94. ayet Kehf suresinde. O da Zülkarneyn zamanındaki bir toplulukla alakalı. Bu işte Batı literatüründe işte başka isimlerle de geçiyor. Böyle garip kelimeler kullanılıyor. Bizim literatürde bu kelimeler Yecüc Mecüc. Bunların ne yaptığıyla alakalı bu Kehf suresi 94. ayette bilgi var. Ayetteki bilgi şu.
Kalu ya zel karneyni inne ye'cuce ve me'cuce müfsidune fil ard. Anlaşılıyor ki Yecüc Mecüc denen topluluk aslında yeryüzünde fesatlık çıkaranlardır. Bunu sadece son saatle, kıyametle ilişkilendirmek doğru değil. Bakın ta Zülkarneyn dönemiyle ilişkili olarak da yeryüzünde fesatlık çıkaran, bozgunculuk yapanlarla alakalı kullanılan bir sıfat bu. Peki son saat zamanında olacak mı? Tabii ki olacak. İlk insanların yaratıldığı o nesilden itibaren bunlar daima vardır. Herhangi özel bir milletin adı değil, toplumda yeryüzünde fesatlık çıkaranların adı olarak Kur'an-ı Kerim'de geçer. Özel bir milleti, özel bir ırkı, özel bir coğrafyayı, özel bir devleti nitelendiren değil, yeryüzünde fesatlık çıkaran, bozgunculuk yapan her insan grubunu bu Yecüc Mecüc dediğimiz kavramla karşılayabiliriz. Bunlar son saat esnasında da elbette olacaklardır. Ama artık son saatin gerçekleşme zamanı olması itibariyle de onlara bakıp beri tarafa doğru dönmenin de artık bir anlamı kalmadığını buradan beyan etmiş olayım.